Evet. 22 Aralık Boğaz'da bugünkü geceden sabaha avımız. Balıklarımız şöyle kelle.
Geceden sabaha derken saat 4'te geldik buraya.
4'te geldik, evet.
Ha, 4'te geldik. Saat kaç?
Bora Özgen kardeşimle. Sabah saat 7'ye kadar mı yaptı?
Saat kaç şu an?
O saat bilmiyorum.
Ha, görünmüyor. Saat 8.30.
8.30. 7.30 gibi bitti.
Aynen öyle.
Yani genelde 5'ten sonra yapıyor değil mi?
Aynen.
Balıklarımız şöyle iri iri. Güzel.
Öyle ya.
Arada böyle çinekop, sarı kanat, bir iki lüfer müfer de girdi ama büyük.
Sen bir tane güzel aldın ya. Ha.
Aynen burada. Bu ne?
Güzel hocam. Sırtı kara hocam bu.
<laughs>
Hocam sırtı kara işte. Kara değil mi hocam sırtı?
Ya çok şekersin ya. Evet. Yani biraz gene dolaştıran molaştıran oldu ama şöyle Boğaz'ın bir videosunu alalım.
Sırtı pembe var, onu yakaladık bir tane saldık. Boğazın cilvesi olmasa olmuyor.
Aynen aynen.
Dolaştırmalar, karıştırmalar olmasa olmuyor.
22 Aralık sabahı Büyükçekmece olta balıkçılarına selam ve evet.
Ufak bir poyrazı görünce,
Abi Poyraz buranın şeyi.
çöktük meraya.
Hadi herkese rast gelsin arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Ha, Voyant'la mı aldık? Voyant, T-Rex.
Trex, Boyan, işte o neydi o sahte benim aldığım.
Genelde şimdi biz ne alacağız ha? Aa, maşallah bak. Burada bir arkadaşımız var.
Anam param gitti.
O arkadaş, T-Rex alacaksınız, Voyant alacaksınız, slalom tarzı sahte alacaksınız.
Sinking olacak.
Sinking akıntıda tutunacak sahte.
Şimdi inşallah ilk işimiz o.
Herkese rast gelsin.